Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Sevgili arkadaşlar, takas verilerini sizinle paylaşmamıştık. Bir paylaşalım. Sizler de bilin. Kimin elinde ne kadar lot var? Kurumsal tarafı var. Bu işin bireysel tarafı var. Bu videomuzda sizlere hangi kurumun elinde ne kadar lot var ona bakacağız. Şimdi hemen şöyle başlayalım. Bu görmüş olduğunuz takas verileri. Bizde takas verileri yok arkadaşlar. Bizim kullanmış olduğumuz Matrix ve İdeal Data'da takas verileri yok. Ama pazartesi günü almayı düşünüyoruz. Yani ekstradan işte ücretle alınıyor normalde takas verileri. Daha öncesinde ücretsiz veriyorlardı. Paketin içerisinde veriyorlardı. Şimdi ücretli yapmışlar. O yüzden biz almamıştık. İhtiyaç duymamıştık. Pazartesi bir soracağız. Ona göre alacağız. Her gün takas verilerini de atıyor oluruz. Hem de istemiş olduğunuz bir hisse varsa onda takasını görmüş oluruz. Şimdi EcoGreen Enerji halka arzında yatırım fonlarının elinde %9.89 var. Yani gayet güzel bir olay. Niye derseniz ya bu fonlar hemen satmıyorlar. Ya burada da bilmiyorum aynı şey olabilir. Ziraat Yatırım bakın aynı şekilde %9.59'una sahip. Citibank yabancı. Bu da güzel. Yani bir yabancı Citibank, bunun elinde %7.26 gibi bir oran var. 7 milyon 990 bin adet. Garanti Yatırım, Vakıf Yatırım, İş Yatırım, Tera Yatırım. Bakın bunlar da yani buradan sonrası artık şey Garanti, Vakıf, İş, işte Tera, Ünlü, QNB, Gedik. Zaten Gedik bu konsorsiyum lideri. Yapı Kredi, A1 Kapital diye devam ediyor. Hatta şu veriye bakarsak bakın buradan sonra ne var? A1 Kapital'den sonra Halk Yatırım var. Emeklilik fonlarında %2.93 var. 3 milyon 225 bin. En fazla burada kimi görüyoruz? Yatırım fonlarını görüyoruz. Şimdi Dof Robotik'te de aynı senaryo vardı aslında. Ya kıyaslamıyorum tabii ki de ama orada da işte en başta fonlar vardı. Fonlar bayağı bir götürdü. Daha sonrasında ya bunun üzerine belki alım bile yapacaklar. Yani bilemiyoruz. İnşallah alım yapıp hisseyi en az iki kat, bakın en az iki kat götürmelerini ben ümit ediyorum. Yani bu hisseyle alakalı güzel yorumlar var. Yani böyle X'te olsun işte orada burada yorumları böyle büyük hesaplar yaptıklarında güzel yorum yapıyorlar. Hiç kötüleme gibi bir şey yok. Halka arzı girme konusunda birazcık evet yorumlar vardı kötü ama onlar da zaten hep şey yorumlar arkadaşlar. İşte manipüle ediyorlar. O yüzden kaynaklı, ondan kaynaklı. Burada en fazla yatırım fonlarında var. Ondan sonra bireysele doğru geçiyor. Şimdi kurumsalın elinde ne kadar lot vardı? Burada kurumsalın elinde yani %40 yurt içi bireysel yatırımcılar da var. Bakın buradaki oran Yani 25 kurumsal, 25 kurumsal ve %10'da yüksek başvurulu yatırımcılar. %50 de kurumsalda arkadaşlar. Peki DOF Robotik nasıldı? Yurt içi bireysel yatırımcıda %40 vardı. Yurt içi kurumsal yatırımcıda %50 vardı. Yani aslında burada da bakın bireysel yatırımcıda %40 DOF Robotik'te var. Eco Green'deki bireysel yatırımcıda %40 Eco Green'de var. Yani aynı aslında. Burada yurt içi ve yurt dışı kurumsal olarak 25-25 paylaştılar. DOF Robotik'te yurt içi kurumsala %50 verdiler. Yani aslında burada da kurumsalda %50 var diyebiliriz. Yüksek başvuruluya DOF Robotik'te %10 veriyorlarken verdiler. Eco Green'de de yüksek başvuruluya %10 verdiler. Yani aslında baktığınızda ortalama aynı arkadaşlar. Yani Eco Green'de DOF Robotik'te senaryoları ikisinin de aynı. Sadece burada farklı olan DOF Robotik'te sadece yurt içi kurumsalda %50 vardı. Burada ikiye bölmüşler kurumsalları. Şimdi DOF Robotik'te hisse 45 liradan halka arz oldu. Değil mi? 4, 3, 4, 5 Eylül'de halka arz oldu. 45 liradan oldu. 3 Ekim'deki takasına baktığımızda DOF Robotik'in kurumsal oranı, yani takas oranı %4'lere yakındı. 3.50'ler, 3.60'lar civarındaydı. Yani o aradaki süreçte kurumsal oranı %50'den %3,5'lara 4'lere doğru geriledi. 3 Ekim'den bahsediyoruz. 9 Ekim'de ise hisse 218 liraları gördü. Bakın şöyle göstereyim. Burada 9. ayın 16'sını görüyoruz ama çok önemli değil. Biz 10. ayın 3'üne gelelim. 10. ayın 3'ünde 149 lira. Burada kurumsal takas oranı %50'lerden %3'lere doğru, %3,5, %4'lere doğru geriledi. Ve şuralara geldiğinde hisse bakın 198 lira. Yani burada 10. ayın 8'inde 198 lira, 198,5 lirayken bu hisse en yüksek görmüş olduğu seviye 200 ne kadardı? 218 lira arkadaşlar. Nerede yazıyor? Şurada bir yerde yazıyor. Yıl içerisindeki en yüksek tutar diye. Ha bakın şurada günlük, aylık, yıllık var. Bakın 218.30'u gördü hisse bu zamanda. Sonra yavaş yavaş kurumsalın da tabii çıkması, %3'lere gelmesi derken yavaş yavaş geriledi. Şu anda bu fiyatlarda. Şimdi gelelim Eco Green'e. Şimdi Eco Green'de de aynı şekilde kurumsal takas oranı %50 arkadaşlar. Ve DOF Robotik'te de yatırım fonları vardı. Eco Green'de de yatırım fonları var ve en üstteler bunlar. Yani senaryolar aynı aslında baktığımızda, sadece fiyat değişikliği var. Eco Green 10 lira 40 kuruştan halka arz olurken DOF Robotik 45 lira gibi bir fiyattan halka arz oldu. Oraları gördü.
Burada da şimdi bizim bir analiz ettiğimizde, şöyle anlattıklarımızı topladığımızda, analiz ettiğimizde neden bu hissede 2 katı 3 katı olmasın diye insan bir düşünüyor. O yüzden benim birazcık kafama böyle bir rahatlık, bir iyi gidecek gibi bir olumlu bir izlenim bırakıyor bana. Hani sizde nasıl bir izlenim bırakıyor bilmiyorum. Yani şu anlattıklarımı toparladığınızda ne düşünüyorsunuz? Aşağı yorum olarak yazarsanız birlikte böyle bir sohbet etmiş oluruz. Yani bizim burada takip edeceğimiz kişi kısım kurumsal olacak arkadaşlar. Ha bir de şöyle bir şey var. Dof Robotik'te %10'luk kısım, yani Dof Robotik'te 45 liradan halka arz oldu ama buradaki gibi 1 milyon 1 lotluk bir olay yoktu. Orada da yani %10 kurumsala verilmiş şeye, yüksek başvuruya verilmişti. Burada da aynı ama buradaki tutar çok çok yukarıdaydı. Oradaki biraz farklıydı. Ha, o bir etken mi? Yani zannetmiyorum. Ama şöyle bir şey var. Oradaki meblağ azdı. 225 bin mi 230 bin TL bir şeydi. Ona işte 17-18 bin liralık verdi. Burada ki meblağ 10 milyon 400 bin. Burada da kaç liralık verdi? 260 bin liralık verdi. Yani orada günlük 17 bin lira 17 bin liralık verdi. Günlük 1700 lira kazandıracakken burada EcoGreen'de günlük 26 bin lira gibi bir rakam kazandıracak. Sadece kafa karıştırıcı mesele bence burası. Hani bu insanlar çok parayı görüp satar mı? Yoksa bir Dof Robotik gibi olur ayağına. Biraz daha bekleyelim, daha da götürelim, çok para kazanalım. Hani Vişne'deki olduğu gibi, destekte olduğu gibi böyle yapalım, hiç umurumda değil deyip de acaba 3-4 kat gider mi? İşte burada bir kafa karışıklığı oluşmaya başlıyor. Bunu zaten biz analiz etmeye çalışıyoruz. Bunu takip etmeye çalışıyoruz. O yüzden kurumsal oranını her gün takaslarla sizlere aktarmaya devam edeceğiz. İlk gün açılışta canlı yayında zaten paylaşıyor olacağız. Gün içinde verileri paylaşıyor olacağız. Bakalım ilk günden kişilere verecek mi? Dof Robotik'te biliyorsunuz ki vermişti. Bakalım burada Dof Robotik ikinci gününü vermiş. Tam hatırlamıyorum. Bakalım burada verecek mi? Gerçekten merakla bekliyoruz. Size bir Dof Robotik ve bir EcoGreen arasındaki farklılaşmaları analiz etmeye çalıştım. Umarım yararlı olmuştur. Kafanızda bir soru işareti varsa onlar da kalkmıştır. Takas oranları bunlar arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.